Kur'an-ı Kerim'den kısa bilgiler. Yazımıza geçmeden önce yorumlara amin yazıp abone olalım. Desteğinizi esirgemeyin. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi, 286 ayetten oluşan Bakara suresidir. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi, 3 ayetten oluşan Kevser suresidir. Kur'an'da her ayetinde Allah lafzı geçen tek sure, Mücadele suresidir. İlk inen ayetler, Alak suresinin ilk 5 ayetidir. Oku, yaratan Rabbin adıyla oku. Kur'an'ın son inen ayeti, Bakara suresinin 281. ayeti olarak kabul edilir. Allah'a döneceğiniz o günden sakının. Kıble değişikliğinden bahseden sure, Bakara suresinde, kıblenin Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye çevrilmesinden bahsedilir. Kur'an'daki secde ayetleri, Kur'an'da secde etmenin tavsiye edildiği 14 ayet bulunmaktadır. Besmele ile başlamayan sure, Tevbe suresi. Bismillahirrahmanirrahim ile başlamayan tek suredir. Kur'an'da ismi en çok geçen peygamber, yine 36 kez zikredilen Hazreti Musa'dır. Kur'an'da kelime sayısı bakımından en uzun sure, Şuara suresidir. Kur'an'da en çok tekrar edilen emirlerden biri, namazı kılmak ve zekatı vermektir. Kur'an'da dua, yaklaşık 70 civarında dua bulunmaktadır. Bunlar Allah'a yakarışı ve teslimiyeti öğretir. En fazla rahmet geçen sure. Rahmet kelimesi ve türevleri, Kur'an'da yaklaşık 300 kez geçer. Allah'ın rahmetinden sıkça bahseder. Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem yaşlandıran sure, Peygamber Efendimizin beni yaşlandırdı dediği sure Hud suresidir. En fazla yemin içeren sure, Şems suresi. İçinde 11 defa Allah'ın yemin ettiği, en fazla yemin bulunan suredir. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza rehber eylesin. Kalplerimize huzur, evlerimize bereket versin. Amin.